Herkese merhabalar arkadaşlar. Işıltılı Örgü Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere karnabahar modeli yapılışını anlatacağım. Arkadaşlar, ben yine size bir karnabahar modeli başladım. Bebek yeleklerimiz de çok güzel duruyor, çok şık duruyor. Çok beğenilen bir model. Ben de çok beğendim. Siz de çok beğenirseniz modelimi çok memnun kalırım. Şimdi şişimize 33 ilmek başlayıp geliyorum. Arkadaşlar, ben şişime 33 ilmek başladım. Bir sırada haroşa ördüm. 3,5 numaralı şişimle örelim. Şimdi 4 ilmeğimizi de haroşa örüyoruz. Geriye kalan ilmeğimizi de ters örüyoruz. Bu şekilde şişimizin sonunda 4 ilmek kalana kadar ters örelim. Şimdi şişimizde 4 ilmek kaldı. Haroşa örelim dörtünü de. Tekrar modelimizin arka kısmına geçtik. Başa kadar arkasını haroşa örüp geliyorum. Arkadaşlar, arka sırasının haroşasını ördük. Modelimizin önüne geçelim. Şimdi modelimizi örelim. 4 tane haroşamızı örelim yine baştan. 2 ilmeğimizi keselim. Bir tane dolayalım. Bir tane ters örelim. Yine tekrar bir tane doluyoruz. Bir tane doluyoruz, bir tane ters örüyoruz. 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 Şimdi kaç tane dolamışım sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane tekrar yine doluyoruz. 6. Şimdi 3 ilmeğimizi keselim.
Modelimizin arka tarafından bu şekilde. Tekrar yine doluyoruz. Bir tane ters örüyoruz. Yine doluyoruz. Bir tane ters örüyoruz. Yine doluyoruz. Bir tane ters örüyoruz. Yine şişimize doluyoruz. Bir tane ters örüyoruz. Yine doluyoruz. Bir tane ters örüyoruz. Yine doluyoruz. Bir tane ters örüyoruz. Tekrar yine sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar yine doluyorum şişime. 3 tane ilmeğimizi ipimizi arkasına alıyoruz. Arka taraftan kesiyoruz. Bu şekilde. Tekrar yine şişimize doluyoruz. Bir tane ters örüyoruz. Yine doluyoruz. Yine bir tane ters ördük. Tekrar yine doladık. Yine bir tane ters ördük. Tekrar yine doluyoruz. Yine bir tane ters örüyoruz. Yine doluyoruz. Tekrar doluyoruz. Yine sayalım. 3 ilmek kestiğimiz yerden 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane daha doladık, 6. Şimdi tekrar yine 2 ilmeğimizi kesiyoruz. 2 ilmeğimizi hem baştan kesiyoruz, ikişer ikişer, hem sondan ikişer kesiyoruz. Modelimizin orta kısmından üçer üçer kesiyoruz. 3 buradan, 3 de buradan kesiyoruz. Şimdi 4 tane haroşamızı örelim. Modelimizin başında. Şimdi şişimizin arka kısmına geçiyoruz. Herhangi bir işlem yapmadan şişimizin sonuna kadar haroşa örelim. Arkadaşlar kusura bakmayın. Modelimizin ters tarafından ters örecektik. Haroşa demişim. Şu anda modelimizi ters örüyoruz arka kısmında. Bu şekilde artırdığımız ilmeklerimizi de bir sıra arkadan ters öreceğiz. Bu şekilde şişimizin sonuna kadar ters örelim. Arkadaşlar modelimizin arka kısmından ters ördük. Şimdi modelimizin ön kısmına geçelim. 4 tane haroşamızı örelim. Yine tekrar 2 ilmek kesiyoruz arkadaşlar. 9 tane ters öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yine modelimizin 3 ilmek kesme yerine geldik arkadaşlar. Yine 3 ilmeğimizi keseceğiz. Arka kısmında ipimizi arka tarafa alıp bu şekilde tekrar yine 9 ilmek öreceğiz. Ters 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yine tekrar 3 ilmeğimizi keselim. İpliğimizi şişimizin arka kısmına alalım. Şimdi yine 3 ilmeğimizi bu şekilde keselim. Tekrar yine 9 ilmek ters örelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yine başımızın sonundaki 2 ilmeğimizi yine 2 tane keselim. 4 tane ilmeğimizi haroşa örelim. Şimdi modelimizin arka kısmına geçtik arkadaşlar. Herhangi bir işlem yapmadan başa kadar haroşa örüyoruz. Şimdi arkadaşlar modelimizin yine ön kısmına geçtik. 4 tane haroşamızı örelim. Pardon. 2 tane ilmeğimizi yine arka kısma, ipliğimizi arka kısmına geçirdik arkadaşlar. 2 ilmeğimizi yine keselim. 7 tane ters örelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar yine ipliğimizi arka tarafa geçirelim arkadaşlar. 3 ilmeğimizi keselim. Tekrar yine 7 tane tersimizi örelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine ipliğimizi arka tarafa geçirelim. Yine 3 tane ilmeğimizi arka kısmına ipliğimizi alarak keselim. Tekrar yine 7 tane ters örelim. 1, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar yine 2 ilmeğimizi keselim. 4 ilmeğimizi haroşa örelim.
Arkadaşlar hem başta 2 ilmek kesiyoruz, hem sonda 2 ilmek kesiyoruz. Ortalarda üçer üçer kesiyoruz. Tekrar şimdi modelimizin arka kısmına geçelim. Başa kadar yine haroşa örelim modelimizi. Modelimin yine arka kısmını ördüm arkadaşlar. Şimdi ön kısmına geçtim. Yine ikinci modelimizi bu şekilde örelim. Yine 4 tane haroşamızı örüyoruz. 2 ilmeğimizi yine kesiyoruz. Şimdi yine doluyoruz. Bir tane yine artırdık. Bir tane ters örüyoruz. Bir tane artırıyorum. Bir tane yine ters örüyorum. Bir tane artırıyoruz. Yine bir tane ters örüyoruz. Yine bir tane artırdım. Bir tane ters, bir tane artırıyorum. Yine bir tane ters. Sayalım kaç tane artırmışık. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane daha artırıyorum. 6. Tekrar ipliğimizi yine arka tarafa geçiriyoruz. 3 ilmek yine kesiyoruz. Bu şekilde. Şimdi yine artırıyoruz. 1. Yine artırıyoruz. 2. Yine artırıyoruz. 3. Yine artırıyoruz. 4. Yine artırıyoruz. 5. Tekrar yine sayalım. Herhangi bir yanlışlık olmasın. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane daha artırıyorum. 6. İpliğimizi yine ters tarafa alıyoruz. Yine 3 ilmeğimizi kesiyoruz. Şimdi tekrar yine artırıyoruz. Bir ilmeğimizi ters örüyoruz. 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 Şimdi tekrar yine sayalım. Kaç ilmek artırmışık? 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane daha artırıyoruz. 6. Şimdi ipliğimizi arka kısma alıyoruz. Yine 2 ilmek kesiyoruz. Şimdi haroşalarımızı örüyoruz 4 tane. Bu şekilde. Modelimizin arka kısmına geçiyoruz. Yine 4 tane haroşa örüyoruz.
Bir kere modelimizin arka kısmından ters örüyoruz. Bir sıra ters örüyoruz. Bu şekilde sonuna kadar şişimizin ters örerek ilmeklerimizi ala ala ters örelim. Yine arkadaşlar modelimizin ön kısmına geçtik. Şimdi 4 tane haroşamızı örerek tekrar yine iki ilmeğimizi kesiyoruz. 9 tane ters örüyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Tekrar yine ipliğimizi modelimizin arka kısmına alıyoruz. Yine 3 tane ilmek kesiyoruz. Tekrar yine 9 tane ters örüyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Yine tekrar ipliğimizi arka kısmına alıyoruz. 3 tane ilmek yine kesiyoruz. Yine 9 tane. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Yine tekrar iki ilmeğimizi kesiyoruz. Bu şekilde 4 tane modelimizin başından haroşa örüyoruz. İpliğimizi aldık arkadaşlar. Şimdi modelimizin arka kısmına geçtik. Başa kadar yine haroşa örelim. Arkadaşlar yine şimdi modelimizin ön kısmına geçtik. 4 tane haroşamızı örelim. 2 tane yine ilmeğimizi keselim. 1 2 3 4 5 6 7. Tekrar yine 3 ilmeğimizi keselim. 7 tane ters örelim.
Yine tekrar 3 tane ilmeğimizi keselim. 7 tane yine ters örelim. 1 2 3 4 5 6 7. Tekrar yine 2 ilmeğimizi keselim arkadaşlar. Arkadaşlar ben modelimizin arka kısmını ördüm şimdi. Önüne geçtik. Tekrar yine bir tane daha 1 2 3 bir model daha örelim. Şimdi 4 tane yine haroşamızı örüyoruz. 2 ilmeğimizi yine kesiyoruz. Bir tane artırıyoruz. Bir tane ters örüyoruz. 1. Yine bir tane artırıyoruz. Bir tane ters örüyoruz. 2. Yine bir tane artırıyoruz. Bir tane ters örüyoruz. 3. Yine bir tane artırıyoruz. Bir tane ters örüyoruz. 4. Yine bir tane artırıyoruz. Yine bir tane ters örüyoruz. 5. Sayalım yine arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane daha artırıyoruz. İpliğimizi arka kısmına geçiyor, alıyoruz. 3 ilmeğimizi kesiyoruz. Tekrar yine artırıyoruz. Bir tane ters örüyoruz. 1. Yine artırıyoruz. Bir tane ters örüyoruz. 2. Yine artırıyoruz. Bir tane ters örüyoruz. 3. Yine artırıyoruz. Bir tane ters örüyoruz. Şimdi yine sayalım arkadaşlar. Herhangi bir yanlışlık olmasın. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane de arttırdık. 6. Şimdi ipliğimizi modelimizin arka kısmına alıyoruz. 3 ilmek yine kesiyoruz. Tekrar yine artırıyoruz. Bir tane daha artırdım. Yine bir tane daha. Bir tane daha artırıyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir tane artırıyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir tane yine artırdık. Yine sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane daha artırıyoruz. İki ilmeğimizi yine kesiyoruz. Bu şekilde 4 tane de haroşamızı örüyoruz. Tekrar yine arka tarafa geçiyoruz.
4 tane yine haroşa örüyoruz. Arka kısmındaki ördüğümüz modelimiz ilmeklerini ters örüyoruz. Bu şekilde başa kadar ters örelim şişimizin sonuna kadar arkadaşlar. Modelimizin arka kısmından ters ördük arkadaşlar. Şimdi ön kısmına geçiyoruz. Pardon. Yine 4 tane haroşamızı örüyoruz. Yine ipimizi arka tarafa alıyoruz. Yine iki ilmeğimizi kesiyoruz. 9 tane ilmek ters örüyoruz. 2 3 4 5 6 7 8 9. Tekrar ipimizi arka tarafa alalım. 3 ilmeğimizi keselim. Yine ipimizi arka tarafa alıyoruz. 9 tane ters örüyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Tekrar yine ipimizi arka tarafa alalım. 3 ilmek keselim. 3 ilmeğimizi kestik. Şimdi 9 tane ters örelim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. İpimizi yine arka tarafa alıyoruz. 2 tane ilmeğimizi kesiyoruz. 4 tane haroşa örüyoruz. Tekrar yine modelimizin arka kısmına geçiyoruz. 4 tane haroşamızı örüyoruz. Başa kadar haroşa örüyoruz. Herhangi bir işlem yapmıyoruz. Bu şekilde başa kadar haroşa örelim. Arkadaşlar şimdi modelimizin arka kısmından ördük. Ön kısmına geçiyoruz. Tekrar yine 4 tane haroşamızı örüyoruz. İpimizi arka tarafa alıyoruz. Yine 2 ilmek kesiyoruz. 7 tane ters örüyoruz. 1 2 3 4 5 6 7. Tekrar yine ipimizi arka tarafa alıyoruz. 3 ilmek yine kesiyoruz. 7 ilmek yine ters örelim. 1 2 3 4 5 6, 7. Yine ipimizi arka tarafa alalım. Yine 3 ilmek keselim. Tekrar yine 7 tane ters örelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine 2 tane ilmeğimizi keselim. 4 tane haroşa örelim. Yine arka taraftan başa kadar haroşa örelim. Arkadaşlar modelimizin arka kısmını ördük. Bu şekilde oldu. Arka kısmı da çok güzel görüküyor. Modelimizin önüne geçtik. Önü de çok güzel oldu. Modelimiz çok güzel çıktı. Bebek yeleklerine de çok güzel yakışıyor. Ben çok beğendim. Siz de bir deneyin, örün isterseniz bebeklerinize. Çok güzel oluyor. Çok kolay bir model. Çok güzel, eğlenceli gidiyor. Örmesi de çok zevkli oluyor modelimizin. Arkadaşlar kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayınız. Beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.